Arkadaşlar, Masal Kütüphanemize hoş geldiniz. Bugünkü masalımızın adı Bir Lokma Ekmek. Birbirinden güzel masallar okuduğumuz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir zamanlar zengin bir kadın yaşarmış. Bu kadına babasından bir gemi miras kalmış. Kadın bu gemiyi emrindeki çalışanlarla dünyanın dört bir tarafına gönderir, inci mercan toplatır, servetine servet katarmış. Gösteriş yapmayı da seven bu kadın bir gün şehrin önde gelenlerine köşkünde bir ziyafet vermiş. Bu ziyafete gemisinin kaptanını da davet etmiş. Çok geçmeden şehrin en zengin kişileri köşke gelerek masadaki yerlerini almışlar. Masanın üzerinde çeşit çeşit yemek varmış. Davetliler iştahla yemeklerden yemeye başlamışlar. Kaptan ise yemeklerin hiçbirine elini uzatmamış. Zengin kadın kaptana dönerek, "Yemeklerin tadına bile bakmadınız. Acaba sofranın bir eksiği mi var?" diye sormuş. Kaptan alçak gönüllü bir şekilde, sofranızda ekmek göremedim de" demiş. "Ekmek mi? O da nasıl bir şey? Sen şu fakirlerin karnını doyurduğu şeyden mi bahsediyorsun? Benim köşküme öyle basit bir yiyecek giremez" demiş zengin kadın. Kaptan o gece bir şey yemeden üzüntüden köşkten ayrılmış. Sonra zengin kadının gemisine binerek denize açılmış. Fakat yolda fırtınaya tutulan gemi birkaç saat içinde batıvermiş. Kaptan ve adamları canlarını zor kurtarmışlar. Zengin kadın gemisinin battığını duyunca çılgına dönmüş ama giden gitmiş bir kere. Derken aradan yıllar geçmiş. Gemisi batan kadının serveti günden güne azalmış. Artık hiçbir kazancı kalmadığından elinde ne varsa satıp sağmış. Sonunda bir lokma ekmeğe muhtaç kalmış. İşte o gün bugündür bir lokma ekmek için şehrin sokaklarında dolaşırken, "Ah, keşke ekmeği fakir yiyeceği diye hor görmeseydim de başıma bunlar gelmeseydi" diye ah vah edip durmuş. Ne güzel bir masaldı değil mi arkadaşlar? Bir lokma ekmeğe bile muhtaç olan insanlar var. O yüzden ne yapmalıyız? İsraf etmemeliyiz. Elimizdeki her şeyin kıymetini bilmeliyiz. Hoşça kalın arkadaşlar.